Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile LGS Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kareköklü ifadeler ikinci seferinde yer alan hipotez bileti kısmının konu anlatımını, uygulama istasyonunda yer alan soruların video çözümlerini yapacağız. Dersimize geçmeden önce videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Kareköklü bir ifadeyi a kök b şeklinde yazma. Kök içindeki sayı çarpanlarından biri tam kare olan iki sayının çarpımı şeklinde yazılır. Tam kare olan ifade kökten çıkartılır. Örneğimize bakalım. Karekök 216 sayısını a kök b şeklinde yazalım. Ben karekök 216'yı nasıl yazabilirim? Karekök 36 çarpı 6 diye yazabilirim. Karekök 36, bakın bu 36 dışarı çıkabilir 6. Diğer 6 çıkamayacak. 6 kök 6'ya eşit olacak. Ya da hangisinin, yani hangi tam kare sayı olduğunu kestiremiyorsak şöyle bir pratik yol da bulabiliriz. Kareköklü bir ifadede kök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılır. Asal çarpanlarından iki kez tekrarlayanlar kökten çıkarılır. Diğerleri kök içinde bırakılır ve çarpılır. Yani nasıl yapacağım? 216'yı asal çarpanlarına ayıracağım. 2, 108, 2, 54, 2, 27, 3, 9, 3, 3, 3, 1. Hemen iki taneden bir tanesi dışarı çıkacak. İki taneden bir tanesi dışarı çıkacak. Yani dışarı çıkanlar 2 çarpı 3. İçeride kalanlar 2 çarpı 3. Buradan da gördüğünüz gibi 6 kök 6 gelecektir. Yani biz hangi tam kare sayı olduğunu bazen göremeyebiliriz. O durumlarda hemen bu şekilde asal çarpanlarını ayırıp iki taneden bir tanesini dışarıya alabiliriz. A kök B şeklindeki bir ifadenin katsayısını kök içine alma. Katsayı kök içine alınırken katsayının karesi alınır ve kök içindeki sayı ile çarpılır. Bulunan sonuç kök içine yazılır. Şimdi burada da dikkat etmemiz gereken şu husus var arkadaşlar. Karekök önündeki katsayının işareti eksi ise, yani negatif bir sayıysa karekök içine alma işleminde eksi kök içine alınmaz. Eksi işareti kök dışında bırakılır. Hemen örneğimize bakalım. Kareköklü ifadelerin katsayılarını kök içine alalım. Ben bu 4'ü içeriye nasıl alacağım? Karesini alarak aldım içeriye. 4'ün karesi 16. 16 ile 5'i çarptığımızda bu ifade karekök 80'e eşittir. Şimdi buraya baktığımızda ise eksi yine dışarıda kalacak. 7'yi içeriye 7'nin karesi diye aldım. 3 ile çarptım. Yani eksi karekök 49 çarpı 3. Buradan da eksi karekök 147 olacaktır.
Kareköklü ifadelerde sıralama. Kareköklü ifadelerde sıralama yapılırken kareköklü ifadenin katsayısı karekök içine alınıp sıralama yapılır. Ya da kareköklüğün içindeki sayılar eşitse katsayılar karşılaştırılabilir. Ya da katsayılar eşitse kök içindeki sayıları karşılaştırabilir mi? Örneğimize bakalım. Kareköklü ifadelerini büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bakın burada kök içindeki ifadeler de eşit değil, katsayılar da eşit değil. O zaman ne yapalım? Kök içine atalım. 3'ü içeriye karesini alarak attım. 9 diye attım. 9 çarpı 6'dan burası karekök 54. 5 kök 2. 5'i içeriye 25 diye attım. İçeride 2 ile çarptığımızda burası karekök 50. 2 karekök 13. 2'yi içeriye karesini alarak yani 4 diye attım. 4 çarpı 13'ten burası da karekök 52 geldi. Buradan en büyük bakın karekök 52 yani 2 karekök 13 büyüktür. Sonra 54 yani 3 karekök 6 büyüktür. 5 karekök 2 diyoruz. Aşağıdaki kareköklü ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şöyle A, B, C diyelim. Buraya da D, E, F diyelim. Karşılaştırmamız kolay olsun. Bakın karekök içindeki ifadeler eşit. O zaman katsayısı büyük olan daha büyük olacak. O zaman A en büyük, sonra C, sonra B diyorum. Buraya baktığımızda ise katsayılarımız eşit. O zaman karekökün içindeki ifade büyük olan daha büyük olacak. Burada da E en büyük, sonra D, sonra F gelecektir. Aşağıdaki kareköklü ifadeleri A kök B şeklinde yazınız. Karekök 48, 16 çarpı 3 dersem 16 dışarıya 4 diye çıkar. 3 içeride kalacaktır. Ya da hangi yolu kullanacağız? 48'i asal çarpanlarına ayırıyorum. 12, 2, 6, 2, 3. Dışarı 2 taneden bir tanesini dışarı aldım. 2 taneden bir tanesini dışarı aldım. Bakın dışarı aldığım sayılar 2 çarpı 2. İçeride kalan sayı 3. 2 çarpı 2 4. 4 kök 3'e oradan da ulaşabiliriz. Karekök 96'yı yine 16 çarpı 6 diye yazacak olursam buradan da 4 kök 6 gelecektir. Karekök 288'i 144 çarpı 2 diye yazacak olursam 144 12 diye çıkacak. Yani 12 kök 2. Eksi karekök 180'i eksi karekök 36 çarpı 5 diye yazabilirim. 36 dışarıya 6 diye çıkacak. Yani burası eksi 6 kök 5 olacak.
Kareköklü ifadelerin katsayılarını kök içine alınız. Şimdi içeriye aldığımda karesini alarak içeri alıyordum. 3'ü içeriye aldığımda 9 diye alacağım. 9 çarpı 5'ten burası karekök 45 olacak. 7'yi içeriye karesini aldığımda 49. 49 olarak alıyorum. 9 çarpı 2'den burası karekök 98 olacak. 8'i içeriye karesini alarak yani 64 olarak alıyorum. 3 ile çarptığımızda burası karekök 192 olacak. 9'u içeriye 81 olarak alıyorum. Bunu da 6 ile çarptığımızda eksi karekök 486 olacak. Aşağıda verilen eşitliklerde harflerin yerine yazılması gereken değerleri bulunuz. Bakın katsayı yok dışarıda. O zaman ne yapalım? Bunu içeri attığımızda 25 diye geçecek. 2 ile çarptığımızda o zaman burası karekök 50 yani A sayısı 50 olacaktır. Karekök 126 nasıl yazabilirim ben? 9 çarpı 14. Buradan da 9 dışarı çıkar 3 karekök 14 yani B sayısı da 14 olacak. Karekök 72 var burada. Şimdi burada bir ayarlama yapmam lazım. Karekök 72 olabilmesi için hemen bunu en sade haliyle yazıyorum. Karekök 36 çarpı 2'den buradan da 6 karekök 2 gelmektedir. 6'yı dışarı attığımızda C de dışarıdaydı. Yani 6 tane C kök 2 olacak. Buraya baktığımızda 6 karekök 8. Karekök 8'i ben 4 çarpı 2'den 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 2 olarak yazabilirim. 6 da dışarıda vardı. 6 ile çarptığımızda aslında burası yani 6C kök 2 bizim için neye eşit olacak? 2 kök 2 ile 6'yı çarptığımızda 12 kök 2'ye eşit olacak. 6C 12 ise C sayısı da 2 olmalıdır bizim için. Ya da şöyle bir yöntem de izleyebilirsiniz. Tavsiyem de o yönde olur. Şimdi 8 olabilmesi için, pardon 72 olabilmesi için 8'in 9 ile çarpılması gerekiyor. Yani bu 6 sayısını 2 çarpı 3 diye yazacak olursam bu içi ben karekök içerisine atıyorum. 3'ü karekök içerisine atarsam ne olur? 2 çarpı 8 çarpı 9'dan 2 karekök 72'yi verir. Bakın o zaman C sayısı direkt çıktı. Bu yöntemi daha sık kullanabilirsiniz ama bu birinci yöntemde aklımızda bulunsun. Şimdi burada 3 var. Demek ki 5 çarpı 3 diye yazacak olursam şu 15'i 3 dışarıda kalmış, 5 içeri girmiş. 5'i içeri nasıl atıyorum? 25 diye attım. 25 diye attığımızda 6 çarpı 25'ten 150 olacaktır. Yani D sayısı da 150'ye eşittir.
Aşağıda verilen kareköklü ifadelerin yaklaşık değerini bulunuz. Karekök 75, 25 çarpı 3 diye yazacak olursam 5 karekök 3'e eşit. Ben karekök 3'ün yaklaşık değerini biliyorum. 1,73. Bunu da 5 ile çarpacak olursam, çünkü 5 karekök 3 var. 15, 36 elde var 3. 8,65'e eşit olacak bu değerimiz. Buraya bakalım. Burayı da karekök 49 çarpı 2 diye yazacak olursam, yani 7 karekök 2 geliyor. Karekök 2'nin değeri 1,41'miş. O zaman 1,41'i 7 ile çarpıyorum. 7, 28 elde var 2, 9. 9 tam %87 olacaktır. Aşağıda verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi burası bizim için 4'ü içeri attığımızda karekök 16 çarpı 7 olacak. Yani 70 karekök 112 olacak. Burayı da 3'ü içeri attığımızda 9 diye girecek. Karekök 9 çarpı 11'den karekök 99 olacak. Burası ise 5 içeriye 25 diye girecek. 5 çarpı 6'dan karekök 150 olacak. En büyük sayımız 5 karekök 6, sonra 4 karekök 7, sonra 3 karekök 11 diyoruz. Buraya bakalım. 6'yı içeri aldım. 36 diye girdi. Bir de 2 ile çarptığımızda karekök 72'yi veriyor. 2'yi içeri aldım. 4 diye girecek. 17 ile çarptığımızda karekök 68 olacak. 8 zaten karekök 64'tür. Burada da en büyük sayımız 6 karekök 2 oldu. Sonra 2 karekök 17. Sonra 8 oldu. Buraya baktığımızda 5'i içeri attım. 25 diye girecek. Bir de 3 ile çarparsak karekök 75'e eşit olacak. 9 bizim için karekök 81'dir. 7'yi içeri attığımızda 49 diye girecek. 2 ile çarptığımızda burası da karekök 98'dir. En büyük 7 karekök 2 oldu. Sonra 9 oldu. Sonra 5 karekök 3 oldu. Şimdi buraya baktığımızda negatiflere dikkat edelim. 2'yi içeri attığımda 4 diye girecek. Yani burası eksi karekök 12 olacak. 3'ü içeri attım. 9 diye girecek. 2 ile çarptım. Burası eksi karekök 18 olacak. 5 de karekök 25'e eşit. Yani burası da eksi karekök 25. En küçük sayımız ne oldu bizim için? Eksi karekök 25, yani eksi 5 oldu. Sonra eksi 3 karekök 2. Sonra eksi 2 karekök 3 diyoruz.
Aşağıda verilen eşitsizliklerde A ve B harflerinin yerine yazılabilecek tam sayıları bulalım. 5'i içeri attığımda burası karekök 50 olacaktır. 2'yi içeri atarsak burası da karekök 12 olacak. Bu aralıkta kimler var? Karekök 49, karekök 36, karekök 25, karekök 16. Yani A sayısı 7, 6, 5 ve 4 olabilir. B sayısına bakalım. Bu 4'ü içeri attığımızda 16 diye girecek. Yani burası eksi karekök 80. Bu aralıkta ne var? Eksi karekök 4 var. Eksi karekök 9 var. Bu şekilde kaça kadar gideceğiz? Eksi karekök 64'e kadar. Yani B sayısı eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 8'e kadar olan değerleri alabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.